Sen niye bu kadar mutlusun?
Ya açabilirsin ya ben.
Kerem'e bir sürpriz yaptık. Uzun zamandır istediği bir kumandalı araba vardı.
Hadi böyle. Bir daha.
Onu aldık. Şimdi okuldan geldi. Kardeşiyle birlikte paketi açıyorlar.
Anne ben Yaman'a evet dedim. Açabilirsin.
Hadi bakalım. Yaman abine yardım mı ediyorsun?
Ama
Aferin size. Evet. Ne renk Kerem? Kırmızı.
hocam açamıyorum.
Evet. Yardıma ihtiyacın var mı?
Böyle oldu.
Bir saniye bir yardım edelim mi? Nereden? Buradan babadan e, yardım. Ah, evet. Evet arkadaşlar, Kerem'in kumandalı arabasını açıyoruz.
Hocam açamıyorum.
Hadi, hadi. Hadi.
Çıkaramıyorum.
Babadan biraz yardım mı alsak yoksa?
Ya baba çıkarayım.
Hadi bakalım. Hadi hep birlikte.
Tabii. Dur.
Anne şimdi bir kulak.
Altına bağlıdır o. Çıkmaz öyle Kerem.
Bir saniye bir baksın oğlum. Kerem. Kerem, mutlu oldun mu? Ne zamandır bunu bekliyordun?
Evet.
Evet. Evet oğlum, abinin kumandalı arabası gelmiş.
Wow, şansı var.
Bir ben de bakayım, göremiyoruz. Ha, bununla araba şarj ediliyor Kerem.
Aa!
Kablosu gelmiş.
Aa.
Bir de içinde pil mi var? Bir şey daha var sanki, anlamadım. Hadi bakalım. Bir saniye Yaman. Yaman bir saniye. Daha tam açmadı baban. Evet, şöyle bir yüksek tekerlekli bir araba.
Alt dur dur dur. Tamam dur oğlum.
Kerem kırmızı rengini seçti.
Bın bın bın.
Bakalım, bayağı iyi e, şey yapmışlar ya.
İki.
Baksanıza, demirlerle mi bağlamışlar bunu?
Evet.
Evet, bakalım mı? Çıkıyor mu paketten? Paketten çıkıyor mu Kerem? Ta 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 tam. Yaman. Ta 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 ta. <laughs> Bakabilir miyim? Kerem bir bakayım.
Tekerleri yumuşak.
Vay. Böyle böyle bastırıyordu. Bak Kerem, bir bastırsana yavaşça. Bir saniye, çok hızlı da bastırma Kerem kuşum, bak şöyle.
Anne ya. Anne bak.
Ha.
Anne.
Efendim, nasıl?
Burası açıyor.
Çok iyi değil mi? Bence şu an pili yok galiba. Kumandasına bakabilir miyim? Böyle bir arabamız, kumandası da. Sen okuldayken geldi. Biz de senin paketi açmanı istediğin için bekledik.
Okay. Bak ada diyorsun böyle böyle de olabilir.
Evet. Bakayım. Hmm. Şöyle gidiyor mu kendisi? Bir bırakır mısın? Bir şey deneyeceğim.
Oh. <laughs> Şimdi pillerini takıyoruz değil mi? Kerem bana doğru gönder.
Anne bak buradaki bu şarkıyı tekerleği gibi.
Evet. Bir iyice bir bakabilir miyim? İncelemek istiyorum. Kocaman tekerleri var.
Şarjı yoksa çalışmayabilir ama.
Evet, arabanın şarjı yoksa çalışmayabilir.
Baba.
Şarja takmamız gerekebilir. Dene bakalım.
Gel bakalım.
Hadi bakalım, Kerem deniyor arkadaşlar.
Şey yanıyor ya.
Olmadı galiba. Ha? Galiba şarjı yok.
Dur bakalım.
Bir saniye, kaçırdık mı yoksa Kerem? Hadi bakalım. Uuu. Acaba sağ sol falan nasıl yapıyor? Kerem bana doğru gönder şimdi.
Hadi.
Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Oo, devam et.
Böyle yapıyor.
Ha, orası yön galiba Kerem, sağ sol.
Böyle.
Ay, ayaklarıma geldi.
Dedim mi? Böyle yap.
Gördüm gördüm.
Hem bunu istiyoruz hem de bunu böyle yapıyoruz.
Evet, Kerem arabasını sürmeye başladı. Yaman'ın da vardı ama pili mi bitti Yaman ya? Oo, gidiyor. Çabuk Kerem, devam et. Yön yön ver. Yön ver, geri geri yap. Geri geri mi yapsan? Evet evet. Şimdi oynadıkça alışırsın. Yaman seni Kerem oradan e, sağ sol. Bence onun altına sokma.
Ben sattım bunu böyle yap.
Çünkü yüksek bir araba. O zaman böyle sür dümdüz. Kerem. Kerem koridorda sürsen belki daha iyi gider. Efendim oğlum? Seninkinin yine şarjı mı bitti? Bakın arkadaşlar, Yaman'ınki de böyle ama göstermedi. Bakabilir miyim? Kerem böyle koyar mısın? Koridorun sonuna kadar sür bakalım, gidiyor mu? Bırak.
Anne bir, bir teker, baba teker, bebek teker.
Evet. Evet, büyük ve küçük teker diyoruz biz.
Anne bir daha.
Kerem. Hadi gönder bakalım.
Bir çek ayağını.
Huu, gidiyor gidiyor. Yön vermesi mi biraz sıkıntılı? Bak oraya takıldı mı? Çıkmıyor mu? Nerede kaldı? Evet. Hadi bize doğru gelsin o zaman. Yine kayboldu. Bekliyoruz seni. Seni bekliyoruz araba.
Sıra taktık.
Ah.
Anne kumandalı arabamı çok beğendim.
Bakayım. Evet.
İyi ki de.
Duygularını alabilir miyiz senin? Çok mu mutlu oldun sen? Çok mu sevdin? Kerem bunu dışarıda süreriz böyle çimlerde, tek, taşlarda gidiyordu ya.
Bir de çatıda da bum
Evet.
Anne.
Seninkine bakalım. Yaman'ınkinin de galiba pili bitti. Yaman'ınki de çok güzel renkleri falan. Bir de ışıklı değil mi Yaman bu? Çok güzel aslında ama şu an pilimiz bitmiş. O zaman buna biz pil ayarlayalım, olur mu?
Şimdi o zaman böyle
Tamam. Oo. Tamam ama bunun için ağlamana gerek yok oğlum.
Anne, ama biz, biz babamla sohbet edeceğiz.
Tamam. Evet. Kerem yan yana koyalım mı? Evet.
Anne, bak tekerlek ki buraya kadar geliyor değil mi?
Bakabilir miyim? Evet, bak yan yana bir koy, ben tam göremedim. Bir saniye. Bırak, tamam.
Bum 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 bum.
<laughs> Bum bum bum.
Bum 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 bum.
İkisi de çok iyi.
Bum bum bum.
Biz bunlarla yarış yaparız, tamam mı?
Bum bum bum.
Olur mu? Bakın arkadaşlar, Kerem'inki de arada böyle bir çalışıyor tabii. Pardon, Yaman'ınki. Kerem bak şimdi geliyor. Ben oynayacağım.
Bum.
Oh, <laughs> bir saniye. Şi- Aa, nereye gitti bu?
Anne.
Hadi gel buraya.
Baba.
Hadi. Bak döndü ve geliyor. Yaman geliyor. Ah, takıldı yine. Gitti ya.
Başla.
Evet arkadaşlar, Yaman'ın ışıklı arabasını çalıştırıyoruz. Hadi bakalım. Ah, yine çalışmadı bu. Ya yine gitmiyor Kerem. Çok güzel ışıkları yanıyor. Gördünüz mü? Bir saniye. Şimdi ben bunu kapatıp açacağım. Ah, kapattık. Şimdi bir daha açtım. Bir saniye, şimdi deneyeceğim. Ah, galiba kapatıp açmak mı gerekiyor? Geri geri gelmiyor ama. Yaman getir bakalım yine oluyor mu?
Anne, benim dede gidelim var ya. Bak burada bak bak.
Bakın şimdi bir daha deneyeceğim.
Benim dede gidelim var.
Kerem gidiyor.
Bak. Anne bak. Anne bak bak. Anne bak.